Kur'ân'dan Damlalar, Yaman rakip kimdir? Kur'an cevap veriyor. Dilinde Allah kelimesi vardır, kalbinde Allah idraki yoktur. Bakara Suresi iki yüz dört. İnsanlardan bazıları dünya hayatı hakkında öyle sözler söylerler ki sen hayret edersin. Kalplerinde olan şeyler hakkında Allah'ı biliyor sanırsın. İşte o yaman bir rakiptir. iki yüz beş. O kimse yeryüzünde bir çalışma, bir gayret içinde döner durur. Fakat o kimse orada ikilik, bozgunculuk içinde ve gönüllere sunulacak hakikatlerin bilgilerini ve gelecek nesilleri helak etme içindedir. İkilik, bozgunculuk içinde olanlarda Allah sevgisi yoktur. Buradan çıkarılan işaretler. Asla ve asla Allah kelimesini çok söyleyen insanların sözlerine kanmayın. Yaşantılarına bakın. Yaşantılarında zerre kadar zarar verenlere, ayrımcılık içinde olanlara, bozgunculuk içinde olanlara kanmayın. Dilinde Allah, kalbinde Allah idraki olmayan kimseler. Onların içlerinde hep ikilik, bozgunculuk, düşmanlık, ayrımcılık vardır. Konuştuklarında etrafındakiler onlara hayran olabilir. Ama onlar Allah'ı bilmekten uzaktırlar. Bu halde olanlar dini para kazanma aracı yaparlar. Dinden kazandıkları parayla giyinirler, yemekler yerler, lüks evlerde otururlar, son model arabalara binerler. Hazreti Muhammed'i bu zihniyetteki insanlar Mekke'den kovdular. Güzel insan gizlice gitmeseydi öldüreceklerdi. Zaten bu halde olanlar da hakikati anlatmaktan uzaktırlar. Çünkü kafalarında şahsi çıkar olunca Allah onlara hakikat kapılarını açmaz. Onların anlattıkları hep akıllarında olan şeylerdir. Gönülleri boştur. Bunlar dinde kendilerine makam, saltanat, şan, şöhret bulma peşindedirler.
Böyle halde olanların dilinde bir Allah kelimesi varsa beş birilerini küçük görme kelimesi vardır. Bu hallerde olanlar hep ibadetteymiş gibi görünürler. Ama tek amaçları vardır, kendi nefsi çıkarları. Böyle halde olanlar masum gönüllere hep ayrımcılığı, fitneliği, ikiliği, birilerini kafir görmeyi sokarlar. Gönlünde Allah idraki olan ise içinde zerre kadar da olsa bir kin, bir düşmanlık, bir hainlik taşımaz. İnsanların eksiğini aramaz. Dedikodu yapmaz. İnsanların hatalarını aramaz. Hep kendi hatalarına bakar. İnsanların özellerine karışmaz, sırlarını anlatmaz. İnsanları inançlarına göre ayırmaz. İbadetlerini kerih görmez. Kendini üstün görmez. Başkasını küçük görmez. İçinde düşmanlık taşımadığından Allah'ın hiçbir kuluna zarar veremez. İnsanlara kötü mahlas, lakap takmaz. Birileri acı çekiyorken o eğlenmez. Bir evde hüzün varken o gülmez. Dünyanın neresinde olursa olsun acı çeken varken o da acı çeker. Aç olan, hasta olan, sıkıntıda olanların hissiyatlarını içinde taşır. Elinden, dilinden, halinden zerre kadar da olsa zarar vermez. Zaten içinde düşmanlık, hainlik taşımayan kimse zerre kadar da olsa kimseye zarar veremez. Dünya makamı, şanı, şöhreti peşinde olmaz. Bir makama gelmek için birilerini kandırmaz, birilerini ezip geçmez. Ona düşmanlık bile yapsalar, o içinde Allah'ın mağfiretini hisseder, ona göre hareket eder. Allah'ım bizleri kalben seni idrak edenlerden eyle.